Hocam Esen Hanım sabahları 5'te uyuyabiliyormuş. Uykusuzluk için ne iyi gelir? Kronik uykusuzluk var. Ne yapmalıyım diyor.
Evet, çok önemli bir konu Ceren. Çünkü maalesef toplumun çoğunluğu uykusuzluk çekiyor. Gelen her hastamın, başvuran her danışanımın uyku durumunu sorgularım ve maalesef toplumun %80'inde gerçekten uyku bozukluğu var. Çok az miktarda "Hocam kafamı yastığa koyduğum anda uyurum." diyen hasta var. Onlara da bütün toplum imreniyor. Ben de aslında çocukluğumdan bu yana uyku problemi çeken bir insanım. Her zaman uykuya dalmak benim için güç bir iş oldu. Dolayısıyla bunun nasıl bir problem olduğunu ben de çok iyi biliyorum. Uyku problemi neden arttı? Önce ona bakmak gerekir. Günümüz şartları, gerek stresin artması, gerek hayat gailesinin artması ama bunun yanında bir de başka bir şeyin artması. İnsanların 24 saat yaşaması, televizyonların 24 saat çalışması. Değil mi? Bizim çocukluğumuzda nasıldı? Saat 12'de gece İstiklal Marşı okunur. Hepimiz kalkar çizgili pijamalarımızla İstiklal Marşı'nı dinler ve biz de okur. Bütün evlerden İstiklal Marşı sesi yükselirdi. Yazın camlar açıkken daha güzel olurdu. Her yerde İstiklal Marşı okunuyor. Ondan sonra da uykuya yatardık. Şimdi 24 saat televizyon var. 24 saat elimizde telefon var. 24 saat bilgisayar açık. Yetmiyor. Patronu sizden 24 saat çalışmanızı bekliyor. Gece 3'te problem oluyor. Niye fark etmediniz diyor. Dolayısıyla ne oldu? Hepimiz mavi ışıklara maruz kalır olduk. Mavi ışık insanı uyanık tutan ışıktır. Bu yüzden arabalarda çok kullanılır. Arabalarda gösterge panelinin arka ışığı her zaman mavi ışıktır, şoför uyumasın diye. Mavi renk uyarıcı renktir. Oysa eski çağlarda nasıldı? Aydınlatma neyle yapılırdı? Ampul yoktu, mumla yapılırdı. Ateşle yapılırdı. Nedir bunlar? Bunların hepsi sarı ışıktır ve loş ışıktır. Dolayısıyla karanlık basınca insanoğlu uyur, gün aydınlanınca çalışmaya başlar, kuşluk vaktine öğlene kadar çalışır, yemeğini yer, akşama kadar işi gücü neyse onu halleder, karanlık olunca da yatsı vakti yatar, uyurdu. Şimdi biz ne yaptık? 24 saat çalışan meslekler icat ettik. 24 saat çalışan bir dünya icat ettik. 24 saat ışıklar altındayız ve elektronik maruziyete maruz kalıyoruz. Yatak odalarımızda televizyon var. Yatak odalarımızda cep telefonu var. Yatak odalarımız elektronik eşya dolu. Bütün bu elektronik dalgalar hepimizin uykusunu kaçırıyor. Bir de üzerine 20. yüzyılın, 21. yüzyılın getirdiği stres, hayat gailesi, insanların her şeyi bir problem haline getirmeleri. Düşünüyorum, biz çocukken çocuklar kendiliğinden büyür giderdi. Şimdi her birimizin çocuğunu büyütmesi ayrı bir problem haline geldi. Çocuklar kendiliğinden okur giderdi. Nereye kadar okursa, zekası ne kadarsa, kapasitesi ne kadarsa. Şimdi çocukları okutmak ayrı bir problem haline geldi. Her olay bir problem haline geldi. Artık evde yemek yemiyoruz. Yediğimiz yemekler işlenmiş gıda, çoğunun içinde katkı maddesi var. Aşırı derecede kafeine maruz kalıyoruz. Bunlar da uykumuzu kaçırıyor. Eskiden öyle değildi. Annemiz yemek yapardı. O yemek neyse onu yerdik. Mevsimine göre yerdik. Katkı maddesi yoktu. Böyle bir maruziyet de söz konusu değildi. Yani bütün bunlar birleşince insanlar uyuyamaz oldu. Peki ne yapacağız? Önce basit kurallar alacağız. 1.
Yatak odanızı havalandıracaksınız. Sadece sabah uyandığınızda değil, akşam yatmadan önce de havalandıracaksınız. Yatağınızı havalandırmanız sağlıklı uyku için bir numaralı şarttır. 2. Karanlıkta uyuyacaksınız. Odanızda televizyon bulunmayacak, odanızda cep telefonu bulunmayacak, elektronik eşya bulunmayacak, o elektronik dalgalara maruz kalmayacaksınız. Hatta abartıyorum sanmayın, uyumadan önce evdeki Wi-Fi'yi kapatacaksınız. Çok önemlidir. Wi-Fi dalgaları siz uyurken de devam ediyor ve sizi uyarmaya devam ediyor. Başka? Mutlak surette vaktinde uyuyacaksınız. Kalkma saatiniz ve yatma saatiniz belli olacak. Mutlaka o saatte yatacaksınız, o saatte kalkacaksınız. Başka? Akşamları ekrana maruz kalmayacaksınız. Telefonları bir kenara bırakacaksınız. Televizyonu belli bir saatte kapatacaksınız. Evinizi beyaz ışık, beyaz floresan veya beyaz lambalarla aydınlatmayacaksınız. Eviniz loş ve sarı ışıklarla aydınlatılacak. En ideal olanı abajurlarla indirekt aydınlatmadır. Tepeden böyle stüdyo ışığı gibi ışık inmeyecek evinize. Bütün bunlar okey. Başka? Yürüyüş yapın. Yemeğinizi 8'den önce kesin. 8'den sonra hiçbir şey yapmayın. Akşam yürüyüş yapın. Az önce anlattığım gibi ailece çıkıp dolaşıyorduk. Yemekten sonra yürüyüş yapın. Peki hocam bütün bunları yaptım yetmedi. Ben ne takviye almalıyım? Takviye olarak bitki çayı en önce bunu denemeye başlayın. Melisa, ıhlamur, yasemin gibi sakinleştirici çaylar akşamlar için. Siyah çay, yeşil çay, kahve öğleden sonra asla tüketmeyin. Peki takviye, ben bunları da içiyorum, fayda etmiyor, ne alayım? Bir numara magnezyum. Akşamları mutlaka magnezyum alın. Magnezyum bizim için vazgeçilmez bir mineraldir. İnsan vücudunda yüzlerce ayrı fonksiyonda görev alır. Fonksiyonlarından bir tanesi de uykuyu düzenlemektir. Magnezyum bir de enteresandır. Vücuttaki bütün maddeler öyledir ama magnezyum daha çok etkilenir. Sirkadyen ritme göre vücutta bulunur. Magnezyumun en düşük olduğu saat sabah 5.30-6 civarıdır. Dolayısıyla akşam magnezyum yüksektir. Ama siz uyumadan önce bir magnezyum takviyesi alıp uyursanız doping yaparsınız kendinize, daha kaliteli uyku uyursunuz. Bunu da yaptım hocam yetmiyor. O zaman ne kullanayım? O zaman size bir numaralı takviye olarak önerebileceğim safran. Safran uykuyu düzenlemekte en etkili bitkidir. Safranı iki şekilde kullanabilirsiniz. Safran serotonini yükselttiği için uykuyu düzenler ve safran ekstreleri ben hastalarıma veriyorum. Nasıl iki şekilde kullanabilirim? Ya sabah kahvaltıdan sonra bir tane alırsınız ya da akşam yemekten 2 saat sonra bir tane alırsınız. İkisi de uykuyu düzenlemekte etkilidir ve safran kadar güçlü bir bitki uykuyu düzenleme konusunda yoktur. Çünkü safran hem depresyon engeller, hem uykuyu düzenler, hem iştahı düzenler, hem aynı zamanda cinsel gücü artırır, erkekte ereksiyon kalitesini artırır, sperm kalitesini artırır. Her iki cinste de hem kadında hem erkekte cinsel isteği artırır. Dolayısıyla safran aslında gerçekten tabiatın mucizelerinden bir tanesidir. Umarım bu öneriler yeterli olur ve sağlıklı bir uyku uyursunuz.
Peki Nurgül Hanım, kadınlarda kronik demir eksikliğinin bir çözümü var mıdır diye sorar.
Kronik demir eksikliği, yani tekrarlayan demir eksikliği aslında kronik değildir. Buna kronik denmesinin sebebi sürekli tekrarlamasıdır. Demir eksikliği eğer tekrarlıyorsa sürekli hocam ben takviye alıyorum düzeliyor, ondan sonra tekrar demir eksikliği var. Bilin ki sizde gluten intoleransı var. Çünkü demir emilmiyor, glutenden dolayı bağırsak duvar yapısı bozulmuş durumda. Gıdayla aldığınız tüm demir atılıyor ve sizde sürekli olarak demir eksikliği meydana geliyor. Sürekli demir eksikliği varsa yapmanız gereken ilk şey gluteni kesmek. 3 gün 5 gün kesmekten bahsetmiyorum. En az bir sene boyunca kesmek.
Çünkü demir eksikliği gluten intoleransının bir numaralı işaretidir. Glutenden uzaklaşın, demir depolarınız tekrar dolacak.
Mustafa Bey soruyor, karaciğer yağlanması için ne kullanmalıyım?
Çok güzel bir soru. Karaciğer yağlanması yine günümüzün en önemli problemlerinden bir tanesi. Çünkü hem çok fazla karbonhidrat tüketiyoruz. Karaciğer yağlanmasını yapan yağ, trigliserit karbonhidratlardan yapılır. Hem çok fazla ilaç kullanıyoruz. Türkiye'de milyarlarca kutu ilaç yazılıyor her sene. İlaçlar karaciğer yağlanması yapar. Hem maalesef toplum çok fazla alkol tüketiyor. Karaciğer yağlanması yapar. Hem de maalesef bizim karaciğer yağlanması problemimiz aslında en çok tarım zehirlerinden etkileniyor. Yediğimiz her türlü tarımsal ürünün içinde tarım zehri var. Bunlar da karaciğer yağlanması yapıyor. Karaciğer yağlanmasını tedavi etmek tıp için mümkün değil. Modern tıpta karaciğer yağlanmasını tedavi eden herhangi bir ilaç yok. Tam tersine az önce de belirttiğim gibi eczanede satılan tüm kimyasal ilaçlar karaciğere toksiktir, karaciğer yağlanması yapar. Modern tıp bir hastada karaciğer yağlanması veyahut karaciğer yetmezliği tespit ettiğinde yaptığı tek şey vardır. Kullandığın tüm ilaçları kes derler. Çünkü dünyada meydana gelen karaciğer yetmezliklerinin %90'ı kimyasal ilaçlara bağlıdır. Bunların da %70'i parasetamol dediğimiz etken maddeye bağlıdır. Hani şu çocuğunuzun ateşi çıktığında ilk verilen, sizin başınız ağrıdığında ilk verilen, eczanede bile değil, market raflarında satılan, reçetesiz satılan, dünyanın her yerinde reçetesiz satılan parasetamol var ya, o tüm karaciğer yetmezliklerinin %70'ini yapar. Dolayısıyla modern tıp karaciğer yetmezliğine ya da karaciğer yağlanmasına müdahale edemez, çaresiz bakar bekler, kes ilaçlarını takip edelim der. Oysa bizim elimizde, yani fitoterapi uzmanlarının elinde çok güçlü tedavi ajanları var. Bir kere beslenme var. Biz hastamıza önce beslenme veririz. Karbonhidrattan uzaklaş, işlenmiş gıdadan uzaklaş, mayadan uzaklaş. Bu beslenmeyle bile kendi başına, tek başına çok kolay tedavi edilebilir. Bunun da üzerine öyle güçlü bitkilerimiz var ki karaciğeri destekleyen, bu adeta mucizedir. Bir numaralı bitkimiz karaciğeri desteklemek için Meryem Ana dikeni, Silybum marianum, Anadolu'da deve dikeni de denilen aslı Meryem Ana dikeni olan Milk Thistle İngilizcesi bizim bir numaralı ilacımızdır karaciğer için. 2 numara enginar. Ama enginarın neresi? Yaprağı. Enginarın yaprağında bulunan sinarin maddesi karaciğer için yine harika bir ilaçtır. 3 numara Berberis vulgaris, Türkçe'ye kadın tuzluğu diye çevrilen Berberis vulgaris şahane bir karaciğer takviyesidir. Ve 4 numara çoğunuzun salata olarak tükettiği kara hindiba. Kara hindiba da aynı şekilde karaciğer için en etkili bitkidir. Bizim bu 4 bitkinin olduğu preparatlarımız, takviyelerimiz var. Bu takviyelerle biz karaciğer yetmezliğini, karaciğer yağlanmasını son derece kolay biçimde tedavi edebiliyoruz.
Hocam Senem Hanım der ki, her şey normalken hamile kalamama problemi neden yaşanır?
Hiçbir şey yok hocam. Eşimle birlikte gittik tüp bebek merkezine. Testlerimize baktılar, bir şey bulamadılar ama hamile kalamıyorum, çocuğumuz olmuyor. Hatta tüp bebek mi yaptıralım?
Yaptırmayın. Önce bir beslenmenizi düzene sokun. Toplumun bugün en yaygın görülen problemlerden bir tanesi. Türkiye'nin 1980 yılında 4.6 olan doğurgan kadın başına düşen çocuk sayısı 4.6 olan doğurganlık hızı 2023'te tam 1,5'a düşmüş. Dehşet verici bir düşüş var. Doğum oranımız azalıyor. Buna mukabil ne artıyor? Tüp bebek merkezi sayısı artıyor. Yani insanlar çocuk sahibi olmak istiyor, olamıyorlar. Bir kısırlık durumu söz konusu. O yüzden tüp bebek merkezlerine başvuruyorlar. Yani bu dünyaya çocuk mu getirilir deyip de çocuk sahibi olmamaktan bahsetmiyoruz. Tam tersine çocuk sahibi olmak isteyip de olamayanlardan bahsediyoruz. İşte hanımefendinin sorusu gibi. Burada bir numaralı faktör gluten intoleransıdır. Her şeyin altından mı gluten çıkıyor hocam? Evet, her şeyin altından çıkıyor. İnanmayan gluteni keser, bir sene boyunca bakar. Kendindeki değişiklikleri izler. Ondan sonra bana hak veriyor mu vermiyor mu görürüz. Gluten intoleransı geçici kısırlık yapar. Geçici kısırlıktan dolayı tıpkı hanımefendinin yazdığı gibi hocam gidiyoruz tüp bebek merkezine, tahlillerimiz yapılıyor. Eşimde de bende de bir şey yok ama çocuk sahibi olamıyoruz. İşte bu geçici kısırlıktır. Bana böyle bir sürü çift gelir. Hocam bize bir bitkisel ilaç verin de hani halledelim. Öyle bir bitkisel ilaç yok. Öyle bir bitki de yok. Tabiat da öyle çalışmıyor zaten. Yapmanız gereken ilk ve tek şey beslenmeyi düzene sokmak. Bütün bana başvuranlarda aynısını yaparım. Gluteni kesin karı koca, işlenmiş gıdaları kesin, karbonhidratları kesin, alkol ve sigara kullanıyorsanız hemen bırakın ve her gün bir saat yürüyüş yapmaya başlayın. Bir sene sabredin, göreceksiniz. Bunlara sadece ben takviye olarak vücutlarında ne eksikse onu veririm. Bakarım tahlillerine, D vitamini mi eksik, magnezyum mu eksik, B12 mi eksik onları veririm. Mutlaka omega 3 veririm. Probiyotik beslenme tavsiye ederim ve bu çiftlerin %95'inden fazlası ilk bir sene içinde doğal yollarla hamile kalıp çocuk sahibi olurlar. Eğer böyle bir probleminiz varsa tüp bebek merkezine gidip de tedavi almadan önce mutlaka en az bir sene beslenmenizi düzene sokun. Ha ben bir sene boyunca beslenmeyi düzene soktum, yine de bir şey değişmedi diyorsanız tamam, o zaman da gidin tüp bebek merkezinde tedavinizi alın. Ama gencecik çiftlere beslenmesini hiç düzene sokmadan, vücudun ihtiyacı olan eksik olan takviyeleri vermeden, daha ilk baştan dakika bir gol bir bismillah gel sana tüp bebek tedavisi başlayalım demek, kusura bakmayın, bunun bilimle bağdaşan hiçbir tarafı yok. Aksine bu bilim dışı ticari bir yaklaşımdır. Öncelikle bu insanların beslenmesi düzene sokulmalı, ona göre takip edilmelidir. Küt diye 25 yaşındaki insan tüp bebek merkezi tedavisi başlanmaz. Efendim hepinize sağlıklı, huzurlu, keyifli, bol çocuklu, şifalı günler diliyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.